Bunları konuşamıyoruz. Silivri soğuk olduğu için konuşamıyoruz Genel Başkanım.
Yok, yok, ra, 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 ben to, topu bana atın, ben konuşurum.
Silivri çok soğuk yani. Yoksa batıyoruz. Hayvancılık bitti, tarım bitiyor, batıyoruz. yirmi beş otuz sene önce çiftçi pamuğunu kaldırdığı zaman ya ev yapardı ya düğün yapardı.
Düğün yapar.
Bu hale geldik. E tabi insan traktör satıldığı zaman çiftçinin cenazesinin kalktığı zamandır.
Geriye bir şey kalmaz zaten. Evet, kesinlikle. Ben Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Dün Şanlıurfa'daydım. Orada portakal mandalinadan bahsettik. Orada da fıstıktan, pamuktan, patatesten bahseden bir noktadaydım. Hangi coğrafyaya gidersek gidelim, nereye gidersek gidelim, böyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Normalde size ayrılması gereken bütçeden para altı yüz elli milyar Türk lirası. altı yüz elli milyar. Ne kadar verdiler? yüz otuz milyar verdiler. beş yüz milyar nerede? Yani net rakam dört yüz seksen milyar. Nerede? Yok. Bu para yok. Nereye gitti? Full korumalı mevduata gitti. Nereye gitti? Son üç yılda Merkez Bankası kırk sekiz milyar Türk lirası zarar etmiş. kırk sekiz milyar. Bugün emeklinin durumu ortada, çalışanın durumu ortada, çiftçinin durumu ortada. Nereye baksak büyük sıkıntı, büyük problemlere karşı karşıyayız. Son dönemde Türkiye'de altı yüz bin çiftçi mesleği bırakmış. Niye? Bir gelecek görmüyor. Her çarşamba bizim grup toplantılarımız var. Tarıma değinmediğim hafta olmuyor. Niye? Orayı ayaklandırırsak diğer taraflar büyüyecektir, diğer taraflar gelişecektir.
Üretici memnun değil. Domates yirmi lira maliyeti var. Alıcı da memnun değil. Ben elli liraya domates alıyorum diyor. Kim kazanıyor bu parayı?
on dokuz yıl boyunca çiftçiden kesilen para, çiftçiye verilmesi gerekip de verilmeyen parayla altı Şubat Maraş depreminde yıkılan evlerin hepsini bedava yapabiliyoruz.
Aynen.
Bedava yapın. sekiz yüz bin konut yıkıldı bak.
Aynen.
sekiz yüz bin konut parasını on dokuz yılda sizin cebinizden aldılar. Hakkınız olan parayı faizciye, rantiyeciye, yolsuzluk yapanlara peşkeş çekildi.
Bunları konuşamıyoruz. Silivri soğuk olduğu için konuşamıyoruz Genel Başkanım.
Yok, yok, ra, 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 ben to, topu bana atın, ben konuşurum.
Silivri çok soğuk yani. Yoksa ha, vekil olarak siz konuşabilirsiniz.
<laughs>
Biz daha çok şey konuşacağız da Silivri soğuk.
Eyvallah. Ben bir gün mecliste sizi misafir et ve kürsüden de bu cümleleri kurmanı isterim. Kürsü dokunulmazlığı var, rahat olun.
Efendim da geldiğiniz için çok teşekkürler Sayın Genel Başkanım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.